Merhaba arkadaşlar. Bu video sadece bilgilendirme amaçlı hazırlanmış olup herhangi bir reklam veya satış içermemektedir. Hadi videomuza geçelim. Multicold nedir ve ne için kullanılır? Multicold nasıl kullanılır? Multicold'un olası yan etkileri nelerdir? Multicold nedir ve ne için kullanılır? Her bir multicold efervesan tablet 200 mg parasetamol, 250 mg asetil salisilik asit ve 50 mg kafein içermektedir. Asetil salisilik asit ve parasetamol ağrı kesici ve ateş düşürücü etki göstermektedir. Asetil salisilik asit non-steroidal antiinflamatuar ilaçlar grubuna dahildir ve antiinflamatuar özelliğe sahiptir. Ayrıca multicold efervesan tablet kafein içermektedir ve kafein ilacın ağrı kesici etkisini arttırmaktadır. Multicold baş ağrısı, diş ağrısı, akut migren atakları, şiddetli sinir ağrıları yani nevralji, kas iskelet sistemi ağrıları, adet sancısı gibi hafif ve orta şiddetli ağrılar ve soğuk algınlığı gibi ağrının ateşe eşlik ettiği durumlarda kullanılır. Multicold'u kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler. Multicold'u şimdi söyleyeceğim durumlarda kullanmayınız. Eğer ilacın etkin veya yardımcı maddelerine karşı aşırı duyarlılığınız yani alerjiniz var ise, mide ülseri, perforasyonu veya kanaması rahatsızlığı veya öykünüz varsa, kan pıhtılaşma bozukluğunuz veya gut hastalığınız varsa, hamileliğin geç dönemlerindeyseniz, emziriyorsanız, 16 yaşından küçükseniz. Şimdi söyleyeceğim durumlarda Multicold'u dikkatli kullanınız. Eğer astım, alerjik hastalıklar, dehidrasyon yani aşırı su kaybı, karaciğer veya böbrek hastalığı, glikoz 6 fosfat dehidrogenaz enzim eksikliği, bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerliyse lütfen doktorunuza danışınız. Multicold'un yiyecek ve içecek ile kullanılması. Multicold yemeklerden önce veya sonrasında alınabilir. İlacın yüksek miktarda karbonhidrat içeren besinlerle birlikte alınması etkinliğini azaltabilir. Multicold'u içerdiği parasetamol, alkol veya alkol içeren yiyecek içecek ile birlikte alındığında karaciğerinize zarar verebilir. Multicold'un hamilelik döneminde kullanımı. İlacı kullanmadan önce doktorunuza veya eczacınıza danışınız. Doktor tarafından belirli bir şekilde kullanılması önerilmediği takdirde hamilelikte kullanılmamalıdır. Tedaviniz sırasında hamile olduğunuzu fark ederseniz hemen doktorunuza veya eczacınıza danışınız. Multicold'un emzirme döneminde kullanımı. İlacı kullanmadan önce doktorunuza veya eczacınıza danışınız. Emziriyorsanız Multicold'u kullanmayınız. Araç ve makine kullanımı. Araç ve makine kullanımına karşı bilinen olumsuz bir etkisi yoktur. Multicold'un içeriğinde bulunan bazı yardımcı maddeler hakkında önemli bilgiler. Multicold içeriğinde bulunan yardımcı maddelere karşı aşırı bir duyarlılığınız yoksa bu maddelere bağlı olumsuz bir etki beklenmez. Sodyum uyarısı. Multicold her dozunda 14,46 milimol yani 332,68 mg sodyum ihtiva eder. Bu durum kontrollü sodyum diyetinde olan hastalar için göz önünde bulundurulmalıdır. Potasyum uyarısı. Multicold her dozunda 0,07 milimol yani 10,14 mg potasyum ihtiva eder. Yani esasında potasyum içermez. Sorbitol uyarısı. Multicold her dozunda 90 mg sorbitol içermektedir. Hafif derecede laksatif etki olabilir. Aspartam uyarısı. Multicold fenilalanin kaynağı olan aspartam içermektedir. Fenilketon ürisi olan insanlar için zararlı olabilir. Multicold'un diğer ilaçlarla birlikte kullanımı. Multicold'u şimdi söyleyeceğim ilaçlarla birlikte kullanıyorsanız doktorunuza bildiriniz. Kan pıhtılaşmasını önleyici bir ilaç olan varfarin veya gut hastalığı tedavisinde kullanılan sülfinilpirazon alıyorsanız Multicold'u kullanmayınız. İdrar söktürücü kullanıyorsanız birlikte alkol kullanılması parasetamolün karaciğer üzerine olumsuz etkisini arttırabilir.
Hibiskusun parasetamolün etkisini azaltabileceği bildirilmiştir. Parasetamol, ekinezya, kava ve söğüt ve çayır güzeli gibi bitkisel ürünlerle birlikte alındığında karaciğer zehirlenmesi riski artabilir. Parasetamol, ginkgo, ginseng, sarımsak, yaban mersini, kasım patı ile birlikte kullanıldığında kanama riski artabilir. Parasetamol, sarı papatya, at kestanesi, çemen otu, kızıl yonca ve demir hindi ile birlikte kullanıldığında kanama riski artabilir. Meryem Ana dikeni. Bu bitkiden hazırlanan karışımlarla hayvanlar üzerinde yapılan çalışmalarda parasetamolün karaciğer üzerindeki zararlı etkilerini azalttığı gösterilmiştir. Eğer reçeteli ya da reçetesiz herhangi bir ilacı şu anda kullanıyorsanız veya son zamanlarda kullandığınız ise lütfen doktorunuza veya eczacınıza bunlar hakkında bilgiler veriniz. Multicold nasıl kullanılır? Uygun kullanım ve doz uygulama sıklığı için talimatlar. Multicold'u daima doktorunuzun tavsiye ettiği şekilde kullanınız. Herhangi bir durumdan emin değilseniz lütfen doktorunuza veya eczacınıza danışınız. Doktor tarafından başka bir şekilde tavsiye edilmedikçe yaşlılar, yetişkinler ve 16 yaş üstü gençler için kısa süreli semptomlar için en az etkili dozun alınması koşuluyla birlikte gerektiğinde günde 4 kez 2 tablet alınabilir. Doz alım saatleri arasında en az 4 saatlik bir süre olmalı. 24 saatlik periyotta 8 tabletten fazla kullanılmamalı. Parasetamol içeren diğer ilaçlarla birlikte kullanılmamalıdır. Önerilen doz aşılmamalıdır. Hastalığın semptomları 3 günden uzun sürerse veya giderek kötüleşirse doktora danışılmalıdır. Multicold'un uygulama yolu ve metodu. Multicold efervesan tablet bir bardak suda eritilerek bekletilmeden içilir. Multicold'un değişik yaş gruplarında kullanımı. Çocuklarda kullanımı. Doktor tarafından önerilmediği sürece 16 yaşın altındaki çocuklarda kullanılmamalıdır. Yaşlılarda kullanımı. Yetişkinler için önerilen doz kullanılmaktadır. Multicold'un özel kullanım durumları. Böbrek, karaciğer yetmezliğinde kullanımı. Böbrek karaciğer fonksiyon yetmezliğinde dikkatli kullanılmalıdır. Eğer Multicold'un etkisinin çok güçlü veya zayıf olduğuna dair bir izleniminiz var ise doktorunuza veya eczacınız ile konuşunuz. Kullanmanız gerekenden daha fazla multicold kullandıysanız, Multicold'dan kullanmanız gerekenden fazlasını almışsanız ve kendiniz iyi hissetseniz dahi derhal tıbbi destek alınız. Çünkü karaciğer için ciddi zarar riski taşımaktadır. Multicold'dan kullanmanız gerekenden fazlasını kullanmışsanız bir doktor veya eczacı ile konuşunuz. Multicold'u kullanmayı unutursanız, unutulan dozları dengelemek için çift doz almayınız. Daha sonraki normal alım saatine göre önerilen dozda yeniden almaya devam ediniz. Multicold'un olası yan etkileri nelerdir? Size şimdi söyleyeceğim yan etkilerden herhangi biri olursa multicold kullanmayı durdurunuz ve derhal doktorunuza bildiriniz veya size en yakın hastanenin acil bölümüne başvurunuz. Aşırı duyarlılık reaksiyonları, nefes darlığı, hırıltılı soluma, kan basıncında aşırı düşme, baş dönmesi, denge kaybı. Bunların hepsi çok ciddi yan etkilerdir. Eğer bunlardan birisi sizde mevcut ise sizin Multicold'a karşı ciddi alerjiniz var demektir. Acil tıbbi müdahaleye veya hastaneye yatırılmanıza gerek olabilir. Bu çok ciddi yan etkilerin hepsi oldukça seyrek görülür. Şimdi söyleyeceğim yan etkilerden herhangi birini fark ederseniz hemen doktorunuza bildiriniz veya size en yakın hastanenin acil bölümüne başvurunuz. Mide bağırsak kanamaları, kılcal damar kanamaları, kan bileşeni ile ilgili bozukluklar, Astım ataklarında artış, gut hastalığı, çarpıntı, baş ağrısı, baş dönmesi, uyuklama, parestezi, üst solunum yolları enfeksiyonu, el ve veya ayakta şişme, halsizlik, denge bozukluğu, ateş, yorgunluk, hafif deri döküntüsü. Bunların hepsi ciddi yan etkilerdir. Acil tıbbi müdahale gerekebilir. Ciddi yan etkiler çok seyrek görülür. Şimdi söyleyeceğim yan etkilerden herhangi birini fark ederseniz doktorunuza söyleyiniz. Mide bağırsak hastalıkları, titreme, halsizlik. Bunlar Multicold'un hafif yan etkileridir. Eğer bu kullanma talimatında bahsi geçmeyen herhangi bir yan etkiyle karşılaşırsanız doktorunuza veya eczacınızı bilgilendiriniz. Multicold'un saklanması. Multicold'u çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. 25 derecenin altındaki oda sıcaklığında ve kuru yerde saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Ambalajındaki son kullanma tarihinden sonra Multicold'u kullanmayınız. Evet, bu videoda multicold hakkında bilgiler verdik. Bir sonraki videoda hangi ilaç hakkında bilgiler verelim? Yorumlarda belirtin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı günler dilerim.